Bu bölgenin en yüksek mahkemesi karşısında olduğunun farkında değil.
Toplumsal Araştırmalar Kültür ve Sanat İçin Vakfı tarafından bu yıl 18.si düzenlenen Uluslararası Ankara Tiyatro Festivali'ne Cadı Kazanı isimli oyunla katılan Bornova Belediyesi Şehir Tiyatrosu başkent seyircisinden de tam not aldı. Daha önce Mara Seyit, Arturo Ui'nin Önlenebilir Yükselişi ve Ermişler ya da Günahkarlar oyunlarıyla Ankara sahnelerinde izleyiciyle buluşan Bornova Belediyesi Şehir Tiyatrosu, Cadı Kazanı'nı da Ankara Devlet Tiyatrosu Akün sahnesinde gerçekleştirdi.
Görüyormuşsun gibi oldum ama asla görmedim.
450 kişi kapasiteli salonda biletler haftalar öncesinden bitti, tiyatro severler merdivenleri doldurdu.
Kanıtı varsa usulü gereğince ifadesi alınsın. Usulün ne olduğunu herhalde siz de bilirsiniz Bay Bey.
Günümüzde yaşanan yağma ve acıları da hatırlatan Arthur Miller'ın yazdığı oyunu Onur Erdoğan yönetti. Salem'de yaşanan ve bütün Amerika'yı etkileyen cadı avlarının konu alındığı oyunun sonunda BBŞT'li oyuncular ayakta alkışlandı. Sanatın insanları birbirine yaklaştırdığını ifade eden Bornova Belediye Başkanı Profesör Doktor Kamil Okyay Sındır, bu işlevi en iyi şekilde yerine getiren tiyatromuz sadece Bornova'nın değil, İzmir'in sınırlarını da aştı. Bu bize büyük mutluluk veriyor. Emek veren tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum diye konuştu. Bu yıl yaşanılası bir dünya için sanat temasıyla düzenlenen Uluslararası Ankara Tiyatro Festivali'ne yurt dışı da dahil olmak üzere 100'ün üzerinde oyun başvurdu, 46 oyun başkente davet edildi.
Kanıtı varsa usulü gereğince ifadesi alınsın. Usulün ne olduğunu herhalde